Telefon, internet, banka. Dolandırıcıların hedefi sürekli genişliyor. Vatandaş kendini nasıl korur? Tüm hukuki boyutlarını Avukat Serpil Çınar'la değerlendireceğiz efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar. İyiyim, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok sağ olun. Şimdi dolandırıcılık diyoruz. Malum Kasım ayındayız. İşte Kasım ayı indirim ayıdır <laughs> diye böyle çoğu firmaların, internet sitelerinin, mağazaların indirime girdiği aylardan birisi. Ama baktığımızda işte yazın neyi konuşuyoruz? Sizinle daha önce de sohbet ettiğimizde dedik işte tatil döneminde turizm işte dolandırıcılıklarına karşılaşıyoruz.
Tatil.
Bu dolandırıcılıkların mevsimi var mı?
Aslında dolandırıcılıkların hepsi aynı şekilde ilerliyor ama isimleri değişiyor, türleri değişiyor.
Değişiyor.
Bayram tatili öncesinde bu sefer otel dolandırıcılığı başlıyor.
Evet.
Özellikle bu ev kiralama, bungalov kiralamalar, onlarda maalesef sahte siteler kuruluyor, web siteler kuruluyor oradan maalesef.
Of.
Sonra bir dönem evet bu indirimler başladı. Mesela sahte alışveriş siteleri kuruluyor.
Bu öğrenci, evet onu da konuşacağız bir sonraki bölümde bir konuğumla Londra'dan bağlanacak bizimle.
Vize dönemlerinde de yaşıyoruz biz bunu. Evet.
Bir de okul açıldığı dönemde de ev kiralarında oluyor.
Evet.
İlanlarında daha doğrusu.
Yani türleri hep değişiyor tabii ama her zaman var.
Yani hep böyle bir dönem dönem evet bir dolandırıcılık var. Hı hı.
Hiçbir zaman azalmıyor ve artık şeyi de duymaya başladık. Annemizden, babamızdan, çevremizden. Bugün birisi aradı şöyle şöyle dedi, banka dolandırıcılığını çok fazla yapmaya başladılar.
Evet.
Maalesef artık hepimizin önlem alacağı, dikkat edeceği, açıklarımızı vermeyeceği bir dönemdeyiz.
Evet, örneklerle zaten ilerleyeceğim birazdan. Hani bu olay yaşanmış, sonrasında hukuki olarak ne yapılması gerektiği kısmında. Tabii bunu konuşuyoruz ama bir de ortak ağlar var. İnternet olarak düşündüğümüzde aslında baktığınızda biraz tehlikesi yok mu? Atıyorum bir kafeye gidiyoruz veya da işte bulunduğumuz bir ortamdan ortak ağlarla internete giriyoruz ve bütün telefon bilgilerimiz belki de o ağdan kötü niyetli kişilere ulaşabiliyor.
Evet.
Bu gibi durumlarda o bölgelerde ortak ağlara girmek ne kadar tehlikeli ya da girmemek mi gerekiyor?
Evet. Burada verilerimizin ele geçirilmesi tehlikesiyle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Aslında telefonlarımız, bilgisayarlarımız çok akıllı. Oraya girerken sana diyor ki güvenli olmayan ağ diye sana zaten uyarısını yapıyor.
Ama sen ne yapıyorsun? Kabul ediyorsun.
Yine de giriliyor.
<laughs> Gene de giriyorsun.
Yani orada evet kafeye giriyorsun.
<laughs>
Hemen işte ya da otellerde de öyle giriyorsun. Oda numaranı yazıyorsun, ismini soy ismini yazıyorsun, kimliğini yazıyorsun.
Hı hı.
Orada işte senin girdiğin siteler, işte e-devleti trafiğine bakıyorlar, hangi sitelere giriyorsun ona bakıyorlar. İşte bilgisayarına doğrudan erişim gibi olmuyor ama senin girdiğin yerleri de görebiliyorlar. Ben öyle durumlarda güvenli olmayan ağ uyarısını aldığı zaman girmemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü Ya nasılsa bir şey olmaz diye diye gerçekten çok riskli bir bilgilerini de verebiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ben ama bir de şeyi de söylemek istiyorum. Modem paylaşmak. Yani o da çok tehlikeli.
Hı hı.
Bir dosyayla karşılaşmıştım ben. Apartmanda bütün aile aynı modemi kullanıyorlar. Yani yayılmış modem.
Hı.
Ama sonra yıllar sonra bir
Başka dışarıdan birisi ona bağlanabiliyor mu? Sadece aile içinde mi?
aile içinde paylaşılmış.
Aile içinde.
İşte bu arada modemlere de tabii ki de erişim olabiliyor ama aile apartmanında modem paylaşılmış artık tek bir yerden.
Hı hı. Ama aileye de güvenmiyorsak artık.
Evet, o da çok tehlikeli bir yerde de neden paylaşmış?
<chuckles> Evet.
İşte kuzenleriyle kullanmış.
Hı hı.
Ve dosyada şöyle bir şey var. Film indirirken arada bir çocuk pornosu da girmiş.
Hmm.
Ve tabii ki de o IP kullanan nasıl ispatlanılacak?
Evet. Bütün ağ o virüs zaten yayıldı.
Kim yaptı? Ne oldu? Modemi sahibi yargılanıyor bu konudan.
Aa, aa.
Ama diyor ki ben indirmedim, modemi paylaştım.
Nasıl ispatlayacaksın?
Kim yaptı? Bunu da ispatlayamıyorsun.
Evet.
O yüzden ne kadar böyle çoklu girişler olursa tehlikeli.
Ha, bu şöyle de olabilir yani evinize arkadaşınız da gelebilir. Ya da işte çocuğunuzun arkadaşı geliyor.
Bu arada olmuyor mu? Evet.
Ne yapıyor? İnterneti bitmesin diye Wi-Fi şifresini istiyor.
Şimdi böyle bir durumda ben kusura bakma paylaşamam da diyemiyorsun.
Ya evet biraz böyle çok diyemezsiniz yani. Evet biraz böyle. Ama Wi-Fi'lerde de hani yani çoğu firmalarda o güvenlik ağı oluşturuluyor. Yani o sitelere, yasaklı sitelere giremiyorsunuz zaten.
Evet. Tabii.
Mümkün olduğunca aileleri uyaralım, bunlara dikkat etsinler diyelim. Bir dolandırıcılık da son dönemde biliyorsunuz TOKİ başvurularında oldu ve bir video izledim. Bizim daha önce gelen bir konuğumuz paylaştı, bir programa katılmış. TOKİ'nin birebir sayfası, belki daha bile böyle gösterişli bir sayfa hazırlamışlar. Başvuru kısmına girebiliyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz, ödemeyi de yaptınız, geçmiş olsun. Sonra o ödemeyi nasıl alacaksınız?
Muhatap bulamayacaksın.
Evet.
Muhatabı buldun. Ceza alacak ama ayrı tabii ki de ceza alması ödeme yapacağı anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Ayrıca bir de icra takibi başlatacaksın.
Ya bir süreç var.
Oradan onunla uğraşacaksın. Bu dönüşler de çok düşük.
Hı hı.
Ve aynı şekilde sadece bu TOKİ başvuruları değil, yani devletle alakalı vergi borcunuz bulunmaktadır. HGS borcunuz bulunmaktadır.
Ya
Böyle sayfalar kopyalanıyor. İnsanlar tabii ki de girdiği zaman bu kopyalanan siteyi nasıl ayırt etsinler?
nereden? Evet.
Orada aynı devletin hazırlamış olduğu web siteyi kopyalamışlar.
Birebir aynısını yapıyor.
Bir giriyorsun zaten web sitesi böyle HGS borcu ödeme nokta bir şey diye gidiyor.
Ödeme nokta bir şey bir şey.
Öyle bir durumda tespit edildiği zaman benim önerim BTK'ya hemen ihbar edilebiliyor online.
Hı hı. Hı.
Orada hemen linki verip şikayetinizi kısaca yazdığınız zaman gün içerisinde değerlendiriliyor ve zararlı bağlantı diye hemen banlanıyor.
Hı.
Bu çok önemli.
En azından başkalarının da canı yanmaz aynı zamanda. Ya tabii şimdi atıyorum siz dediniz ki işte ceza geldi bana, ben gördüm.
Ama hani bilinçli kullanıcıyım baktığınızda girdim internete, dedim ki işte borç ödeme. Dediğiniz gibi işte HGS ödeme nokta bir şey bir şey.
Evet. Evet.
Sponsorlu. Yani devlet neden sponsorlu bir sayfa açsın, değil mi?
Tabii. Çünkü orada aynen öyle arama motoruna giriyorsun.
Yani bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Yapacaksın bir ya da işte TOKİ başvurusu yapacaksın ya da HGS borcu ödeyeceksin.
Hı hı.
En üste çıkıyor. Sponsorlu dediği zaman zaten o reklam verildiğini gösteriyor.
Uzak dur. <laughs>
Tabii ki de devlet neden bunun reklamını versin? Ama bunlar tabii büyük konuşmaya gelmez ama insanların basireti bağlanabiliyor. O an yani bazen yaptığımız şeyde anda olamıyoruz.
Olabiliyor, evet.
Basıyoruz, sponsorluğu görmemiş bile olabiliyoruz. O yüzden tabii ki de mümkün mertebe bu tarz ödemelerde dikkat etmek lazım.
Mümkün olduğu kadar E-Devlet sitesinden, çünkü E-Devlet'ten artık her şey yapılabiliyor. Bir de şimdi 11. Yargı Paketi konuşuluyor. Dijital suçlara özel düzenlemeler getiriliyor. Bu düzenlemeler mevcut sorunları da çözüm getirecek mi sizce?
Şimdi tabii ki de yargı paketleri aslında bu tarz durumlarda cezai müeyyideyi arttırır. İşte içeriğine de gireriz birazdan.
Caydırıcılığı arttırır.
Tabii caydırıcılığı da arttırır. Evet, bir nebze frenler. Ama tamamen önleyebilir mi? Onu tabii ki de maalesef dolandırıcılığı, şimdi bir şey koyuyorsun, teknoloji öyle bir geniş yelpazede ki farklı yöntemle, farklı bir başvuruyla, <laughs> maalesef farklı teknolojik araçla her şey mümkün.
Evet. Ya.
Ama tabii ki de orada önemli değişikliklerden IBAN kiralamayla ilgili var.
Evet.
Onu da konuşuruz.
Çoklu sim, kripto hesap dolandırıcılığı var.
Evet, bu biraz daha artık suçluyu bulma, araştırma konularında da önem teşkil eden frenletecek güzel düzenlemeler gelecek.
Hı hı.
Aralıkta büyük ihtimalle, şu anda daha konuşuluyor, Aralıkta büyük ihtimalle yürürlüğe girecek.
Hı hı. Peki. Ya şimdi dolandırıcılarda da genellikle hani biz deriz ya ben dolandırılmam, benim başıma gelmez. Zaten benim başıma gelmez diyenlerin genelde başına gelir herhalde ama yani bu düşünce mi onları savunmasız hale getiriyor?
Evet. Ya bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi ben dolandırılmam denildiği zaman bir özgüven oluyor. Şimdi o özgüven olduğu zaman da refleksini de kapatıyor senin.
Değil mi? Zayıflıyor.
Tabii ki de ya nasılsa dolandırılmam diye bir şey yok.
<laughs> Ben biliyorum diye.
Bir boşluğuna gelir.
Ya.
Bir zayıf noktana gelir. Hiçbir şey belli olmaz. Bir korku verme. Bir işte şu an yani bir ilk zaten hatırlar mısınız bilmiyorum, haberlerde şöyle çıkıyordu. Altınlarını veriyordu insanlar. Şu an ben polis geliyordu.
Ay evet. Hatta çok ünlü bir profesörün başına gelmişti.
Tabii bir profesörün de başına geldi evet. İsim benim de aklıma ilk o geldi.
Evet. Hem gelmedi hem de söylemeyelim ismini.
Parkta falan. Evet.
Geçmiş zaman.
Yani düşünsenize ünvanı var. O kadar şeyi başarmış, hiç belli olmaz. Parkta gidip altınlarını veren insanlar oldu.
Bazen şurada karşılaşıyoruz. Şimdi bir siteye giriyor, sitede numarasını yazıyor. Pat hemen diyor ki işte sen bu siteye girdin, bu suçu işledin. Ben avukat şu kişiyim diye tabii ki de başka birisinin adını kullanarak sanki bir dava dilekçesiymiş gibi hemen belge gönderiliyor.
Hmm.
İnsanların eli ayağı dolaşıyor. İşte tabii ki de bir mahcubiyetle doğuyor. Ben o siteye girmiştim, evet şimdi kimseye de söyleyemem. Parayı vereyim kurtulayım diyor. Ama parayı verip kurtulduğu sadece cebinden para eksilmesi oluyor. Kimse benim başıma gelmez demesin.
Değil mi? Ben böyle ucundan kurtuldum diyelim.
Bu herkesin başına gelebilir.
Böyle taşınma sürecinde insanların kafaları tabii daha yoğun, odaklanamıyor. Her şey bir an önce çözülsün istiyor falan. Her şeye tamam yani. İşte bir de öncelik işte modem bir an önce bağlansın. Evde de çocuklar hani internet olması gerekiyor. Şimdi televizyonlar falan da internet kullanıyoruz yani. İlk yaptığımız başvuru bu. Bir türlü bağ gelmiyor. İşte bir firma var. Sadece o bölgede o firma var. Asla ulaşamıyorum. Modeme ulaşamıyorum. Bir numara aradı beni. Ama 0800'lü bir numara yani.
Evet, bu da yayıldı.
Ve işte o markayı söyledi. Yani o firmanın adını söyledi. İnanmaz mısınız? Doğal olarak ben konuştum.
İnanırız.
Allah Allah diyorum. Ben şimdi bir paket teklifi aldım.
<laughs> İnanmaz mıyız? Tabii ki de.
Diyorum ki bana diyor işte yıllık diyor modeme bu kadar para ödeyeceksin. İşte internet var. Diyorum bir saçmalık var bunda ama tamam falan dedim ben.
Ya.
Ama kapıda ödeme Allah'tan. Öyle hiç asla zaten IBAN falan göndermezdim.
Evet.
O ara dedim ki bunda bir tuhaflık var. Sonra bir aydınlanma geldi ve hemen de geldi o kargo. Normalde isteseniz gelmez yani. Sonra dedim ki istemiyorum, lütfen iade edin. Neden? Hayır dedim, bunlar dolandırıcı.
Ya.
Ben dedim almayacağım bunu. Ve almadım. Geri gönderdim. Sonra da bir daha beni kimse aramadı.
Çünkü o an boşluğunuzda yakalamış sizi ama evet bakın süreç geçmiş.
Ama yapabilirdim. Çünkü var o böyle işte ucuz, belirsiz bir şey getiriyor.
Evet. Ama orada bir
Kutuyu açtığında sana sürpriz yani.
kısa sürede geliyor ama bu arada kargo ile ilgili de benim bir tanıdığımın başına geldi.
Tabii kısa sürede geliyor.
Böyle fotoğrafçılık, kameracılıkla ilgili yüksek bedelli makineler alıyor.
Hı hı.
Kargo ile geliyor. Kargo ile geldikten sonra 5 dakika geçiyor, geçiyor geçmedi. Ya az önce biz bir kargo teslimatı yapmıştık. Ancak onunla ilgili bir şey girememişiz.
Hmm.
Onu bir almamız lazım. Aşağı gitmemiz gerekiyor diyor ve 100 bin liralık makine yok. Şikayet ediliyor. Tabii ki de o kişi tespit ediliyor.
Onları nasıl takip ediyorlar?
Tabii nasıl takip ediliyor? Çünkü bu sefer orada da bir ön açığa.
Orada da bir ağ var, bir şey var.
Kargo firmasının mı acaba verisi alındı?
Hmm.
Ya da işte kişinin mi verisi alındı?
O benim de dediğim de işte yani bayiyi arıyorum, belki onun verileri alındı, oradan beni başka.
Açığı mı var, veri mi sızıyor? Bunların hepsi aslında tek bir konu değil.
Hı hı.
Dolandırıcı var.
Evet.
Dolandırıcının girdiği bağlantı nedir? Çünkü mesela bu tarz HGS başvuru borcunuz bulunmaktadır diyor.
Hı hı.
Veri şöyle geliyor. TC kimlik numaralı XX kişisi yazıyor. Aa, nereden bilebilir diyor.
Evet, diyorsun ki evet resmi gibi geliyor.
Güveni sağladı mı? Oluşturdu.
Bankalarda da oluyor.
Tabii güven kuruldu.
Onu da yaşamak üzereydim ben de. Bayağı tecrübe etmişim ama hepimiz aslında yaşıyoruz bunları büyük ihtimalle. Hepimize geliyor o mesajlar da geliyor, o mailler de geliyor, o linkler geliyor.
Gelmez mi? Hatta o şey de geliyor çok fazla. 0800'lü o numaralar çok arıyor.
Evet, onu hiç açmak istemiyorum.
Taahhüdünüz bitmektedir. Şu bitmektedir.
Evet, o çok sık.
Benim telefonumda 100 numara vardır öyle 850 numara.
Evet. Engelle, engelle. Hangi birini engelleyeceksiniz? Dediğiniz gibi çok doğru. Onu da biliyorlar. Gerçekten mesela benim taahhüdüm bitiyor.
Evet.
Onu da biliyor. Ya çok gerçekten hani bilinçli, evet.
İşte veri sızıntısı. Bu da ayrı bir Kişisel Veriler Kurulu'na gitmesi gereken <laughs> bir de konu. O firmayı da şikayet edebilirsiniz.
Bilinçli olarak da olsak işte boşluğumuz, bir anımız oluyor.
Tabii.
Şimdi biraz zamanımız da su gibi akmış. Telefon dolandırıcılığıyla alakalı bir örnekle gideyim. Çok örneklerimiz vardı. Birer birer gidelim. İşte özellikle işte savcıyım hesabına el koydum. Ne bileyim işte Kadıköy'de 73 yaşındaki, genelde de hep böyle yaşı yüksek olan vatandaşların başına da geliyor maalesef.
Evet.
Terör soruşturması demişler, 850 bini gitmiş. Polisiz altınları teslim et az önce dediğiniz. 3 ilçede 7 mağdur var. Yani inanılmaz rakamlar. İşte bu sim kart sınırınla alakalı bir şeymiş galiba.
Hala var aynı yöntem ya.
Yani bu sınır olursa yeni paketle bu çeteler durur mu?
Evet.
Yani bu sim kart olayı nedir tam olarak aslına baktığınızda?
Şimdi çok fazla sim kart alınıyor. Yani bir kişi sadece birden fazla böyle 1, 2, 3'ten bahsetmiyorum. O kadar fazla hat alınıyor ki ve bunlara hatta şey de deniyor.
Ciddi.
Karakolda böyle emniyette konuşma patates hat diyenler de oluyor. Ya da işte yabancı uyruklu böyle gelip işte hat çıkarıyorlar.
Kullanan.
Onların üzerindeki yani herhangi bir verisi bulunmayacak, herhangi bir şekilde bağlantı adres bulunmayacak.
Belki bizim adımıza bile, başkalarının adına bile yapılabiliyor, alabiliyorlar.
O da bu arada çok fazla karşılaştığımız bir konu.
Nasıl kontrol edeceğiz peki?
İşte yeni kanun şunu diyecek.
Mesela benim üstüme var mı diye.
Ha, bu arada E-Devlet'ten bakabilirsiniz.
Hı hı.
Benim üzerime olan hatlar, hangi GSM operatörüne bağlı hatlar, onları hepsi tek tek çıkıyor.
Hmm. Tamam, çok önemli.
Zaten E-Devlet'te sık sık kontrol edilmesi gereken şeylerden birisi bu. Bir de şirket kurulu mu değil mi onlara bakmak lazım.
Evet, o da var.
İşte adliyede dava dosyası sorgulama var. Yani tüm Türkiye'de herhangi bir yerde dosyam var mı diye onları da sorgulamak lazım.
Hı hı. Hmm.
Yani sık sık aslında insanlar kontrol etmesi gerekiyor.
Evet, arada bakmak gerekiyor.
Bakmayın öyle 3. sayfa haberlerinde çıkıyor ya işte benim üzerime şirket kurulmuş haberim yok diye.
Hı hı.
Bunlar gerçekten böyle tesadüfen elde edilecek de bilgiler. Yani önünüze bir icra takibi gelmeden de yakalamanız gereken bilgiler. Tabii herkes bakmıyor, kontrol etmiyor ama mutlaka yapması lazım.
Evet. Bakmıyor. Bakmıyoruz. En son şimdi sorsak hangimiz kontrol etmişizdir diye çıkmaz aramızdan büyük ihtimalle.
Doğru.
Özellikle internet dolandırıcılığına gelmek gerekirse işte az önce dediğimiz o SMS'lerden gelen o linkler, Veya da işte bazı satış sitelerinde başımıza gelenler, iade süreçleri.
Çok fazla var.
Yani bu süreçlerde mesela işte internette dolandırıldım. Firma mı suçlu, aracı firma mı? Şimdi ben bir internet sitesinden, adı olan bir internet sitesinden alıyorum ama oraya da başka bir firma dolayısıyla alıyorum.
Evet.
Şimdi oradaki firma mı suçlu, benim giriş yaptığım o internet sayfası mı suçlu? Ben nasıl bir yol izleyeceğim?
Tabii. Her olaya göre farklılık gösterir tabii ki de.
Hı hı.
Çünkü mesela bu firmanın bir sızıntısı varsa, bir denetimi yoksa, işte bilgilerini, verilerini girmiş, bilgilerini ve verilerini girmişse o zaman işte tabii ki de o firma da suçlu oluyor. Ama burada aracı firma eğer ki hiçbir şekilde yani diğer bu ana firmayla bağlantısı olmaksızın dolandırıcılık amacıyla her şeyi kopyalamışsa o zaman yani ana firmanın bir sorumluluğu yok. Ama diyelim ki az önce anlattım mesela işte otel arıyor, buluyor ama o sponsorlu yazıyor zaten orada, tıklıyor.
Hı hı. Evet.
Ama ana firmadan oraya bağlantı olmuş, tabii ana firmanın da sorumluluğu var burada.
Tıklamayın. Evet. Evet, hukuki bir süreç. O zaman buradan neye uyarıyoruz? E-Devlet'ten bütün sorgulamaları yapıyoruz. Sponsorlu sitelere tıklamıyoruz. Gelen linklere tıklamıyoruz efendim. Her arayanı 850 bile o hatlardan arasalar da güvenmeyin. Mutlaka bir danışın, avukatınıza danışın, bir başkasına danışın. Hemen panik olmayın diyelim. Süremiz doldu Serpil Hanım. Çok teşekkür ederim. Avukat Serpil Çınar bizlerle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.